Başkan yurtseverlik yasasına uygun olarak sıkı yönetim ilan ettiğini açıkladı.
General Randall,
Evet.
Yine de halk bu durumdan oldukça tedirgin.
istediğiniz kentsel koruma protokolleri.
Yüzbaşı nerede Cross?
Yolda efendim.
Varır varmaz benimle iletişime geçtiğinden emin olun. Bugün için hazırlanıyorduk. Eğer Mercer'ı kontrol altına alamazsak Tanrı hepimize merhamet etsin.
Peki ya Bayan Green?
Hala nerede olduğuna dair bir bilgi yok. Şehri tarayan ekiplerimiz var ama yerel yetkililere açıklama yapmak zorlaşıyor. Siktir. Eğer onu bulamazsam binlerce kişiyi öldürecek. Tıpkı beni neredeyse öldüreceği gibi. Bu olanlar daha önce uğraştığımız her şeyden daha büyük. Benden kolumu aldı ama virüsle ilgili tüm bilgileri aldığımız zaman her şeye değecek.
General Randall, Emniyet Müdürünü nasıl bilgilendirmeliyim?
N Y P D'ye ikinci bir emre kadar enfeksiyonlu bölgeden uzak durmalarını söyle. Aksi takdirde bölgede bulunan tüm polisler infaz edilecek.
Emredersiniz.
Devam edecek çizerler Darick Robertson ve Matt Jacobs yazarlar Justin Gray ve Jimmy Palmiotti seslendirmenler Robert Cross, House of Kronai. Edit ve montaj Musa Kılıç. İzlediğiniz için teşekkürler.